Bu metinde aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır şeklinde sorumuz. Evet, dünya lokantası derken evet burada lokantanın L'sinin küçük yazıldığını görmekteyiz. Kurum, kuruluş ve kurul iş yeri adları her kelimesi büyük harfle başlar. Burada küçük harfle yazıldığı için evet, burada bir yazım yanlışı yapılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Derslerine çok çalıştı ki başarılı oldu. Evet, buradaki ki'ye baktığımızda cümleden çıkınca herhangi bir şekilde anlam bozulmaz. Dolayısıyla buradaki ki bağlaç olan ki'dir. Burada ek gibi yazılmış. Dolayısıyla A seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. B, C ve D seçeneklerinde ki herhangi bir şekilde yanlış yazılmamış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır şeklinde sorumuz. Evet, baktığımızda A, B, C seçeneklerinde herhangi bir yazım yanlışı bulunmamakta. Ancak D seçeneğinde Cengiz Aytmatov'un Cemile romanı derken buradaki R'nin özel ada bağlı olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla R küçük yazılmalıydı. Büyük yazıldığı için yazım yanlışı yapılmıştır. Hangisinde D'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır şeklinde sorumuz. A seçeneğinde ek olan D normalde bitişik yazılması gerekirken burada ayrı yazılmış bağlaç gibi. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı yapılmıştır. D, B seçeneğinde, D, C seçeneğinde ve D seçeneğinde evet D'ler bağlaçtır ve kelimelere ayrı yazılmış. Dolayısıyla doğrudur diyoruz. Yukarıdaki mektupta yer alan numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Sevgili kardeşim Orhan denilmiş. Şimdi burada hitap bildiren kelimelerin baş harfleri büyük yazılır. Bu bir mektup gördüğünüz üzere. Kardeşimin K'sinin küçük yazıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla burada kardeşimin K'sinin büyük yazılması gerekmekteydi. Doğru cevabımız A'dır. 1 numaralı kelime. 2, 3 ve 4 numaralı kelimelerde herhangi bir yanlışlık bulunmamaktadır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? İngilizce dersinden sen de mi kaldın derken buradaki mi bir soru eki olan mi'dir. Dolayısıyla buradakinin ayrı yazılması gerekirdi. Kendinden önceki ve sonraki kelimelere bitişik yazıldığı için burada bir yazım yanlışı yapılmış. Buradaki derken buradaki ki evet ek olan ki'dir. Bitişik yazılması doğru. SGK'nin derken burada zaten herhangi bir şekilde bir yazım yanlışı yok. Ankara'ya kar yağacakmış. Evet, özel ada gelen çekim eki kesmeyle ayrılmış, doğrudur.
Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle düzeltilebilir şeklinde sorumuz. Evet, metni okuduğumuzda burada bir şehir adı olan Bolu'nun baş harfinin küçük yazıldığını görmekteyiz. Evet, büyük yazılacaktı baş harfi. Sonrasında getirilen çekim eki kesmeyle ayrılacaktı. Dolayısıyla B seçeneği doğrudur. Bu metindeki numaralı cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır şeklinde sorumuz. Evet, bir numaralı cümleye baktığımızda Yörük Hoca daha güneş doğmadan yola çıkmıştı derken burada hocanın H'sinin büyük yazılması gerekmekteydi. Bir ünvan, lakap bilinen kelime büyük baş harfi büyük yazılır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğerleri doğrudur. Herhangi bir yazım yanlışı bulunmamakta. Bu şiirde büyük harflerin yazımı ile ilgili kaç sözcükte yanlışlık yapılmıştır? Belki Haziran'da mavi benekli bir çocuksun derken Haziran derken burada belirli bir tarihi karşılamadığı için burada bir yazım yanlışı bulunmakta. Bir diyorum. Ah seni bilmiyor kimseler, bilmiyor derken yazım yanlışı yok. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden, belki Yeşilköy'de derken Yeşilköy, evet burası bir yer adı. Dolayısıyla baş harfinin büyük yazılması gerekirdi. İkinci yazım yanlışımız. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. İki sözcüğün yazımında hata var. Doğru cevap A seçeneği. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle düzeltilebilir şeklinde sorumuz. Evet, metnimize baktığımızda metinde çevrenizdeki derken oradaki ki'nin ayrı yazıldığını görmekteyiz. Fakat buradaki ki bağlaç olan ki değildir, ek olan ki'dir. Bitişik yazılması gerekiyordu. C seçeneğini yaparak, yani çevrenizdeki sözcüğündeki ki bitişik yazılarak bu yazım yanlışı giderilebilir. Hangisinde yer alan altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Bizim simbohçam kuralımız vardı. Simbohçam sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü ve meğer ki kelimelerindeki ki'ler bitişik yazılırdı. Halbuki, oysaki, madem ki bunlardan bir tanesi. Evet, dolayısıyla düşün ki buradaki bağlaç olan ki'dir, ayrı yazılması gerekirdi kelimeye. Doğru cevap D'dir. Bu metindeki numaralı cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır şeklinde sorumuz. Evet. Şimdi burada baktığımızda Seçeneklere D seçeneğinde yapraklar da sararıp dökülmeye başlar derken örtülü bir anlam var. Bunu zaten okunuşta sizinleyebiliyoruz. Buradaki D bağlaç olan D'dir. Bağlaç olan D, bağlaç olan bir kelime, kelimeye ayrı yazılır. Bağlaç olan bir kelimeye ayrı yazılır. Dolayısıyla burada da D'nin ayrı yazılması gerekiyordu. Doğru cevap D.